Merhaba, ben Serdar Güneş, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Hareket Kontrol Tekniğine Giriş dokuzuncu dersini e, anlatacağım. Bölüm üç, geri besleme elemanları konumuz. Geri besleme elemanları bir servo sistemin hızını, motor milinin bulunduğu konumu ve yükün bulunduğu konumu ölçmek ve belirlemek için kullanılır. E, bu noktada sınıflandırmalarını inceleyecek olursak öncelikle analog ve dijital olarak ikiye ayrıldığını görüyoruz. Analog tarafta takometreyi ve resolver'ı görüyoruz. Takometrede hız bilgisini alabiliyoruz ve resolver'da da hem hız hem de konum bilgisini alabiliyoruz. Dijital tarafa baktığımızda ise artımsal yani incremental encoder ve mutlak yani absolute encoder e, karşımıza çıkıyor. Bu noktada absolute encoder'ı da ikiye ayrılıyor. E, bilgiyi kodladığı yapıya göre ikiye ayrılıyor. Gray code ve dual code olacak şekilde. E, aynı zamanda geri besleme elemanları e, genellikle motor milinin arkasına bağlanıyorlar. Bunun devamında <clears throat> geri besleme elemanları motora bağlı bir şekilde kullanılır, kullanılırlar ve genellikle motor ile aynı devirde çalışırlar. Bu nedenle yüksek hızlarda ısınır ve ürettikleri işaretler e, bulundukları ortamdaki manyetik alandan etkilenir. Geri besleme elemanlarının sistemi olumsuz yönde etkileyecek bu etkilerden arındırılması gerekmektedir. Pratik uygulamalarda yüksek hız nedeniyle ısınmanın önlenmesi için uygun yataklama sistemleri kullanılabilir. Elemanların elektromanyetik alandan korunması için de ekranlama yapılabilir. Bundan da bahsettikten sonra takogeneratörle e, devam ediyoruz. Takogeneratör e, devreye bağlı olarak bir gerilim, devre bağlı olarak bir gerilim verir. Konum okuması yapılamaz. E, eski sistemlerde genellikle doğru akım motorlarında en çok kullanılan hız geri besleme elemanıdır. Bu noktada eski sistemlerle neyi kastediyoruz? Yani dijital alternatiflerinin ortaya çıkmasıyla kullanımı azalmıştır günümüzde. <clears throat> Doğru akım stator sargıları rotor devrine göre belli bir seviyede artı on eksi on volt gibi değerlerde, yani hızlı orantılı bir doğru gerilim üretir. En önemli özelliği volt devir oranının sabit olmasıdır. Takogeneratörde şöyle bir detay vardır. Durduğu zaman bize bir bilgi vermemektedir. <clears throat> Dönüşü sayesinde indüklediği gerilim aracılığıyla bize bilgi vermektedir. Burada da takogeneratörü görebiliyoruz görselini. Ardından resolver'a geçiyoruz. Bu algılayıcılar sargılı bir e, motor, birbirlerine göre doksan derece faz farkıyla yerleştirilmiş iki stator sargısı yanında e, bir sargısı stator ve bir sargısı rotorda bulunan sabit hava aralıklı döner transformatörden oluşmaktadır. Statorda bulunan döner transformatörün uyarma sargısının yüksek frekanslı yani iki ila on kilohertz arasında bir besleme gerilimi verildiğinde stator sargılarında doksan derece faz farklı gerilimler indüklenir.
<clears throat> Bu gerilimlerin genlikleri konuma bağlı olarak değişir. Statorda indüklenen gerilimlerin birbirine göre oranı alınarak rotor konumu yüksek kesinlik derecesinde elde edilir. Resolver'ın rotor ve statorunda mekanik bir bağlantı yoktur. Bu nedenle çok yüksek hızlarda sorunsuz olarak kullanılabilirler. Bu elemanlar mekanik olarak da oldukça dayanıklıdırlar. Burada resolver'ın iç yapısını görüyoruz bu görselde. E, rotorunda bir mil bulunmakta. Statorunda da birbirine fiziksel olarak doksan derece açılı yerleştirilmiş bobinler bulunmakta. E, burada sinüs ve kosinüs olarak bu iki e, doksan derece açılı yerleştirilmiş bobinleri görmekteyiz. Burada da e, dönen bir transformatör bulunmakta. E, konum bilgisi mikro işlemci içinde bulunan doğrudan bu iki gerilimin oranının e, arc tanjantı alınarak hesaplanmakta. Burada da resolver'ın bir görselini görmekteyiz. En basit, en sağlam, çevre gürültülerine en dayanıklı geri besleme elemanıdır resolver. Analog, analog çalışması bakımından takogeneratöre benzer. Motor hareket halinde değilken de konum bilgisini vermektedir bize. Bunun yanında hassasiyetleri de çok yüksek değildir resolver'ların. Bu noktada resolver'ın konuma bağlı çıkış sinyallerini görmekteyiz. Yani e, burada sinüs, sinüs sıfırdayken kosinüsün bu noktada maksimumda olduğunu görüyoruz. Ve burada sinüs maksimumdayken kosinüsün sıfır olduğunu görmekteyiz. E, bu noktada alfa değeri arc tanjant alınarak hesaplandığında konum bilgisine erişebildiğimizi görüyoruz bu şekilde. Burada sinüs ve kosinüs olarak ayrılmaları da tabii ki bobinlerin birbirine doksan derece e, açılı yerleştirilmelerinin bir sonucu. Bu resolver'larda sürtünen parça bulunmamakta. Bu nedenle ısınma ve darbelere dayanıklı olduğunu görüyoruz. Analog olması sebebiyle de elektriksel gürültülerden etkilenmemekte. Yani askeri alanlarda kullanılmasına e, imkan sağlayan özelliklerinden bazıları da bunlar oluyor. <clears throat> Resolver'ın da ardından mutlak encoder'a geçiyoruz. <clears throat> Absolute tip encoder, açısal pozisyonun e, şeffaf ve koyu kısımlarının kısımların bir kombinasyonu şeklinde kodlandığı encoder tipidir. Kodlama işlemi uygun bir dijital kodlama ile gerçekleştirilir. En çok kullanılanları Gray kodu, yani e, Gray kodu, ikili binary ve B C D kodlamadır. Yüksek kesinlik derecesine sahip olan bu algılayıcılar pahalıdır ve mekanik dayanımları azdır. Yani mekanik dayanımlarının az olmasının sebebi de camdan yapılma e, olmaları nedeniyle oluyor. Bu mutlak encoderlarda şöyle bir özellik var. Enerji kesilip gelse dahi hangi konumda olduğumuzu görebiliyoruz biz bu mutlak encoderlarda. E, pahalı e, ürünler bunlar ve single turn ve multi turn tipleri bulunmakta. <clears throat> Burada da e, mutlak encoder'ın iç yapısını görmekteyiz. Burada on bit olduğunu görüyoruz. Şu şekilde yakınlaştırırsam. Burada bir ve sıfırı temsil edecek şekilde e, on adet bit olduğunu görüyoruz. Burada işaretledim. E, mutlak encoder'e e, N dot encoder da denilir. Işık kaynağının önüne koyulan filtre ve çarktaki kodlama sistemine göre e, megahertz mertebesinde saat frekansıyla çift sinyalle çalışmaktadır. Bu noktada da mutlak encoder'ın çıkış sinyallerini göre, görüyoruz. <clears throat> Ardından artımsal encoder'a geliyoruz. Artımsal tip encoder bir adım açısı miktarında döndürüldüğünde bir çıkış darbesi, pulse yani, e, veren encoder tipidir. Fiziksel olarak zayıftırlar ve elektriksel gürültülerden kolayca etkilenirler artımsal encoderlar. yüzlük, iki yüzlük, beş yüzlük, bin yirmi dörtlük, iki bin kırk sekizlik gibi tipleri bulunmaktadır. Enerji kesilip geldiğinde konumu bilemeyiz artımsal encoderlarda. Bu nedenle bir tur attırıp homing yaptırmak gerekmektedir. E, ucuz olmaları nedeniyle, ucuz olmaları yani bir tercih sebebidir artımsal encoderlar için. Bu noktada da artımsal encoder'ın çıkış sinyallerini görüyoruz. Burada A, B ve Z e, çıkış sinyalleri var. Sağa doğru mu yoksa sola doğru mu bir dönüş gerçekleştiğini anlamak için A, A ve B darbeleri bulunmakta. Yani e, <clears throat> aralarındaki bir konum farkı olması sebebiyle dönüş yönünü burada tespit edebiliyoruz. Buradaki Z de referans darbesi oluyor. Yani e, referans olarak aldığımız nokta burada referans darbesi Z sinyali oluyor. Bundan da bahsettikten sonra bölüm dörde geçiyoruz. E, <clears throat> Sinamics kontrol, hız kontrol ünitesi. Öncelikle hız kontrol ünitelerinin çalışma prensibinden bahsetmek istiyorum. A C motor hız kontrolü D C motor hız kontrolüne göre daha zordur. Ancak D C motorların üretim ve aşınma payı giderleri çok fazladır. Ayrıca fırçalar, fırçalarından çıkan kıvılcımlardan dolayı da patlamalı ortamlarda kullanılmamaktadırlar. D C motorlara göre A C motorların üretim giderleri az ve aşınma payı giderleri ise ihmal edilebilir düzeydedir. Devirleri ise gerilimden bağımsız olarak frekansla ayarlanabilmektedir. Dolayısıyla da günümüzde A C motorların devirlerinin kontrolü daha cazip hale gelmiştir. Daha önceleri sabit devirde çalıştırılıp mekanik olarak sınırlı bir hız ayarı yapılarak özellikle sanayi tesislerinde kullanılan üç fazlı asenkron motorlar bugün mikro işlemci kontrollü güç elektroniği devreleriyle kumanda edilmektedir. <clears throat> Bilgisayar teknolojisindeki gelişmeler paralelinde üç fazlı asenkron e, motor hız kontrol sistemleri de karmaşıklıktan kurtulmaktadır. Hız kontrol cihazları sayesinde asenkron motor kontrolü daha kolay hale gelmiştir. Bu noktada senkron hızın e, formülünü görmekteyiz. Burada e, çift kutup sayısı ve frekansın önemini görüyoruz. E, <clears throat> Bu noktada e, devam edecek olursak asenkron motoru kontrol etmenin yukarıdaki denklemden de görülebileceği üzere temelde iki yolu vardır. Birinci yol e, motorun kutup sayısını değiştirerek, başka bir deyişle motoru değiştirerek e, hız kontrolü yapmak. Ancak bu durumda moment kayıpları olabileceğinden pek tercih edilmeyen bir yöntemdir bu. İkinci yol ise frekansı değiştirmektir. Bu noktada e, şebekemiz elli hertz olduğu için e, inverter kullanarak e, kullanarak frekansı değiştirebiliyoruz. E, İkinci yoldan devam edecek olursak, eğer bir motorda frekans değiştirilebilirse motorun hızı da buna bağlı olarak değiştirilebilir demektir. Dolayısıyla asenkron motorlarda hız kontrol etmenin en kolay ve pratik yolu frekansla oynamaktır.
Hız kontrol cihazlarına frekans konvertörü denmesinin sebebi de budur. Motorların etiketinde motora ait bazı bilgiler yer alır. Şebeke frekansına göre elli hertz ya da Amerika'da altmış hertz olacak şekilde ve kutup sayısına göre senkron hız değişmektedir. Buna örnek vermek gerekirse elli hertz ve dört kutuplu bir motorun senkron hızı bin beş yüz devir bölü dakika iken altmış hertz için baktığımızda bin sekiz yüz devir bölü dakika olduğunu görürüz. Asenkron makineleri senkron makinelerden ayıran en büyük özellik dönme hızının sabit olmayışıdır. Bu hız motor olarak çalışmada senkron hızdan küçüktür. Makinenin asenkron oluşu bu özelliğinden dolayıdır yani. Motor etiketinde yazan devir değeri nominal devir gösterir ve senkron hızından, hızdan daha küçüktür. Bunun devamında asenkron motorun hızını kontrol etmek için kullanılan sürücü temelde üç kısımdan oluşur. Bundan bahsedeceğiz. Bu üç kısma girecek olursak doğrultucu katı yani rectifier, D C link yani D C bara ve evirici katı yani inverter'ı görüyoruz burada. Burada baktığımızda, yakınlaştırdığımızda şebekeden üç fazlı gerilim geliyor ve doğrultucuda bu gerilim doğrultuluyor. Ardından D C bara üzerinden invertere gelerek inverterden alternatif akım motoruna burada geldiğini görüyoruz. Önce A C gerilimden D C'ye, ardından tekrar inverterle A C'ye döndüğünü ve frekansın ayarlanmış halde döndüğünü görüyoruz bu noktada. Şimdi tek tek bu üç kısma bakacak olacak bakacak olursak ilk olarak doğrultucu katını, katını görüyoruz. Hız, hız kontrol cihazının giriş katını doğrultucu oluşturur. Doğrultucular alternatif akımı, örneğin şehir şebekesini doğru akıma çevirmek için kullanılır. Gücün her fazı için iki doğrultucuya ihtiyaç vardır. Bir doğrultucu yalnızca gerilim pozitifken ikinci doğrultucu ise yalnızca gerilim negatifteyken üzerinden akım geçmesine izin verir. Hız kontrol cihazlarının çoğu üç fazlı olduğu için minimum olarak altı doğrultucu kullanılmaktadır. altı doğrultucu olan bir sürücüyü tanımlamak için altı darbeli tanımı kullanılmaktadır. Doğrultucular kontrollü ve kontrolsüz olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Kontrolsüz doğrultucular kontrolsüz yarı iletken güç elektroniği elemanları olan diyotların kullanılmasıyla sağlanırken, kontrollü doğrultucular ise tristör, I G B T'ler gibi kontrollü yarı iletken güç elektroniği elemanlarının kullanılmasıyla sağlanır. Standart hızı hız, standart hız kontrol cihazlarının giriş katında genellikle diyot kullanılmaktadır. Yani e, kontrolsüz oluyor bunlar. Devamında bakacağız. E, bilindiği üzere diyotlar, diyotlar voltajın uygun polaritede olduğu herhangi bir zamanda akımın akmasına olanak veren en basit güç elektroniği elemanlarıdır. Asenkron motorun frenlenmesi sırasında ortaya çıkan enerjiyi ters yönde şebekeye geri, şebekeye geri verilmesine izin vermezler diyotlar. Bu yüzden de standart hız kontrol cihazlarında frenleme ünitesi ve e, direnci kullanılarak ters yönde oluşan akımın direnç üzerinden akıtılarak ısıya dönüştürülmesi sağlanır.
Yani bu açıklamanın üzerine e, standart hız kontrol cihazına bakarsak eğer e, bu noktada bir doğrultucu olduğunu görüyoruz. D C barayı ve inverteri görüyoruz. E, <clears throat> burada da fren e, ünitesini görüyoruz. Burada notumuza bakacak olursak, bakacak olursak eğer kontrolsüz doğrultucu e, görüyoruz burada. Doğrultucu elemanları diyotlardır. D C link'ten, yani D C baradan şebekeye bir gerilim dönüşü olmaması sebebiyle kontrolsüz doğrultucu adını alırlar. Yani burada e, şebekeye bir geri besleme olmuyor. E, geri besleme olabilecek e, o gerilimde bu fren ünitesinde fren direnci üzerinde ısıya dönüştürülüyor. E, bu tip uygulamaların avantajı ucuz ve basit olmasıdır. Dezavantajı ise enerji tasarrufunu sağlayamamak e, oluyor bu noktada. Devamında e, kontrollü doğrultucularda akım akmaya başladığında bir mikro işlemcinin kontrolünü mümkün kılan bir kapı devresi bulunur ve bu da doğrultucunun elektronik yol vericilerde de kullanılabilmesini sağlar. E, bir mikro işlemcinin herhangi bir zamanda açıp kapamasını olanaklı kılan bir kapı devresi içeren transistörler ve I G B T'ler en yaygın olanlarıdır. Bu şekilde e, <clears throat> doğrultucu katını bitirdikten sonra ve e, standart hız kontrol cihazını gördükten sonra D C baraya geçiyorum. <clears throat> Hız kontrol cihazının ikinci kısmını kondansatörlerin bulunduğu D C bara oluşturmaktadır. Doğrultucudan geçen akım D C barada depolanır. Barada doğrultucudan gelen akımı tutacak, depolayacak ve daha sonra invertere gönderecek olan kondansatörler bulunur. Kondansatörler şarj olduklarında gerilim kaynağı gibi davranırlar. Asenkron motorlar genellikle motor olarak çalışırlar. Ancak motorun frenlemeye geçildiğinde jeneratör olarak çalışmaktadırlar. Ee, örnek vermek gerekirse, yani bu duruma bir örnek verecek olursak, bir aracın yokuş yukarı hareketi sırasında gaz pedal, pedalına basılacağından benzin harcar. Motor çalışma ve şebekeden enerji çekilmesine e, bir benzetme oluyor burada. Yokuş aşağı inerken ise araç gaz pedalı yerine fren pedalına basacağından benzin harcanmaz. Yani bu noktada jeneratör çalışma ve şebekeden enerji çekilmez noktasında bir benzerlik oluşturuluyor. <clears throat> Bunun devamında asenkron motor frenlemeye geçtiğinde bir gerilim endükler ve kondansatörler üzerindeki D C gerilim seviyesinin yükselmesine sebep olur. dört yüz voltluk şebeke için olması gereken D C gerilim sınırı yaklaşık beş yüz altmış volt civarıdır. Bu sınırın üzerine çıkıldığında sürücü önce uyarı verir. Gerilim yüksel, yükselmeye devam ederse e, sürücü korumaya geçerek durur. D C geriliminin yükselme e, sorunu standart sürücülerde frenleme direnci kullanılarak ortadan kaldırılmış olunur. Elektriğin temel kurallarından birisi enerji korunum kuralıdır. E, bunun anlamı enerji asla kaybolmaz ama başka bir enerjiye dönüşebilir. Bu duruma en güzel örnek olarak formula yarışlarındaki yüksek hızla giden araçların virajlara gelip e, birden yavaşladığında aradaki enerji farkının ısıya dönüşmesinden dolayı tekerleklerinin olduğu yerden kıvılcım çıkması gösterilebilir. Bu noktada bu yavaşlayan bir aracın Enerji dönüşümü hesaplanmış. Şurada gösterecek olursam e, bir yarış aracının fren diski görülüyor burada. Frene basıldığında enerjinin buraya gitmesi sebebiyle yani ısınan fren diskini e, görüyoruz. Burada da e, durum birde arabanın hızı iki yüz yetmiş kilometre e, saatte, yani iki yüz yetmiş kilometre. İkinci durumda ise saatte doksan kilometre indiğini görüyoruz ve aradaki e, enerji dönüşümü hesaplandığında mekanik enerji formülüyle e, ısıya dönüşen enerji hesaplanmış oluyor. Bunun çok yüksek olduğunu görmekteyiz. <clears throat> Bu örnek örneği de e, anlattıktan sonra devam ediyorum. Asenkron motorun jeneratör olarak çalışması e, rejeneratif çalışma olarak adlandırılmaktadır. Asansör, vinç gibi dikey yönde hareketin olduğu veya ani duruşların istendiği durumlar rejeneratif çalışmanın olduğu uygulamalara örnek olarak gösterilebilir. Rejeneratif hız kontrol cihazlarında sürücünün giriş katında diyotlar yerine I G B T, e, güç elektroniği elemanları kullanılarak frenleme direncine ihtiyaç kalmadan enerjinin tamam, tamamen şebekeye geri basılması sağlanmakta. Yani kontrolsüz e, doğrultucuların aksine burada kontrollü doğrultucu örneği göreceğiz. göreceğiz. Rejeneratif hız e, kontrol cihazını göreceğiz burada. I G B T veya MOSFET kullanılıyor bu kontrollü doğrultucularda. D C baradan şebekeye geri dönüş oluyor burada. E, bu nedenle adı kontrollü doğrultucu oluyor. E, bir öncekinin aksine burada frenleme ünitesi olmadığını görüyoruz. I G B T ve MOSFET'lerin devreye alınmasıyla D C baradaki enerji şebekeye veriliyor. Özellikle vinç uygulamalarında sıklıkla kullanılıyor. Yani vinç, asansör benzeri uygulamalarda. E, rejeneratif hız kontrol cihazı kullanılan uygulamalar kendi maliyetlerini hızlı şekilde çıkartıyorlar bu şekilde şebekeyi geri besledikleri için. E, bu nedenle bir enerji tasarrufu sağlanmış oluyor. E, bundan da bahsettikten sonra evirici, son olan evirici katı, e, katına geliyoruz. İnverterlere geliyoruz yani. D C geriliminin e, A C gerilime dönüştürüldüğü kısım inverter, yani evirici olarak adlandırılmaktadır. Bir inverterin görevi girişindeki bir doğru gerilimi çıkışında istenen genlik ve frekansta simetrik bir alternatif gerilime dönüştürmektir. Çıkışta elde edilen gerilim ve frekans değerleri sabit veya değişken olabilir. İnverterler e, gerilim beslemeli ve akım beslemeli olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Gerilim beslemeli inverterler sabit D C gerilimle beslendiği halde akım beslemeli inverterler bir akım kaynağından beslenirler. Bir gerilim kaynağına seri olarak bir endüktans bağlanmak suretiyle bu kaynak bir akım kaynağına dönüştürülebilir. Bir geri besleme çevrimi yardımı ile gerilim değiştirilmek suretiyle istenen akım elde edilebilir. Bir gerilim, bir gerilim beslemeli inverter akım kontrol modunda çalıştırılabilir. Benzer şekilde bir akım kontrollü inverter de gerilim kontrol modunda çalıştırılabilir. Bu noktada I G B tetikleme, kondansatör şarjı ve deşarjına ait görselleri görüyoruz burada.
<clears throat> Ve son olarak da e, darbe genişlik modülasyonu P W M e, üzerinde bir anlatım var. E, <clears throat> P W M inverterde yüksek anahtarlama hızları gerektiğinden hız kontrol cihazlarının inverter katında I G B T güç elektroniği elemanları kullanılmıştır. I G B T sayesinde binlerce kez açılıp kapanabilir ve motora iletilen gücü çok hassas olarak kontrol eder. I G B T'de motora istenilen frekansta akım sinüs dalgası için e, P W M adı verilen bir yöntem kullanılır. Burada asenkron motorun çalışması için gerekli olan gerilim üretilmektedir. Gerilim kıyılarak ortalama değeri düşürülmüş olur yani bu uygulamada. E, bu şekilde dokuzuncu dersimizi tamamlamış oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.